Burada da ablama söz veriyorum. Oğlunun düğününe beni davet edeceksin, beraber halay çekeceğiz. Bunu da her yerde söylüyorum. Bizim bir tane ortak düşmanımız var, hukuksuzluk. Biz de bir tek ortak çerçevede bir araya gelebiliriz, hukuk. Hukukun evrensel ilkeleri her yerde aynı. Bunun etrafında birleşeceğiz ve bu ülkeye gerçek anlamda hukuk gelmesi için, hukukun evrensel ilkelerinin hakim olması için çalışacağız. Çalışmazsak bu hukuksuzluk yeni hukuksuzlukları doğuracak, bu çığ büyüyecek, bizim çocuklarımız bizden daha ağır yükler altında kalacaklar. Ve eğer hepinize bir kez söylüyorum bir kardeşiniz olarak, eğer koca bir gün geçmiş, tek bir kişiye olsun bir şey anlatmamışsanız gelecek nesillerin vebali boynunuzdadır. Koskoca bir gün geçmiş ve sokağa çıkıp komşunuza gidip, akrabanıza gidip, arkadaşınıza gidip hiçbir yere gidemezseniz bir kafeye gidip hiç tanımadığınız bir masaya oturup eğer bir şeyler anlatmamış iseniz büyük bir vebal altındasınız arkadaşlar. Çünkü biz hukuk olgularla ilgilenir, somut olaylarla ilgilenir, biz algılarla mücadele ediyoruz. Algılarla mücadele ederken müthiş bir yalan, yanlış propaganda altında eziliyoruz. Elimizde medyamız yok, başka bir gücümüz yok. Ama bulduğumuz her platformu değerlendirip mutlaka ve mutlaka her gün en az bir kişiye bir şeyler